Bir şey olursa arıyorsunuz anında.
Ararım Bilal kardeşim.
Aleykümselam.
İnat etme Hüseyin. Ver gitsin. Hepimiz verdik.
Yok abi, mesele oldu artık. Kolay pabuç bırakmam ben bu Bilal'e. Alo. Ha, Hüseyin ben. Terzi, Kuyudibi'nden. Benim bir maruzatım olacaktı senden ama.
Ne demek Hüseyin, buyur.
Ya herhalde duymuşsundur belki. Şu haraç meselesi. Aldı başını gidiyor Kuyudibi'nde.
Yo, duymadım.
Çok fena ya. Herkes veriyor, el mecbur. Ben vermedim, direndim ama adam rahat vermiyor. Yakamı bırakmıyor.
Söyle Hüseyin, ne yapabilirim senin için? Nasıl yardım edeyim?
Bir dava nasıl açarız diyecektim.
Tabii, açarız dava, merak etme sen. Burnundan getiririz onu. Vermeyeceksin tek kuruş.
Emin misin ama? Her ne olursa olsun uğraşacak mısın?
Tabii uğraşacağım. Sen adını söyle, gerisini bana bırak. Kim istiyor senden haraç?
Bilal.
<laughs> Aga, hoş geldin. Nasıl? Dükkan toparlanıyor değil mi?
Hayırlı olsun. Güzel oluyor. Neyle alıyorsun bunları? Var mı paran?
Var ya var. Bulduk bir yerlerden.
Esnaftan topladıklarınla mı? Hüseyin aradı. Mahalleden haraç topluyormuşsun.
Haraç maraç topladım yok ya. Dizildiler dükkanın önüne. Koru biz dediler. Liderimiz ol dediler.
Hüseyin vermemiş ama ondan sen istemişsin. Alamazsın Sarı.
<laughs> Ne yapacağım? Ondan yana mı olacak?
Sen bu değilsin Sarı. Sen esnaftan zorla para toplayacak adam değilsin.
Buyurun belki ya. Nereden biliyorsun? Sana ne? Sana ne kardeşim? Senin umurunda mı? Sana ne? Ayrıca sen kimsin ya? Sahibi misin? Patronu musun? Kimsin?
Ben senin bu durumda olmanın tek sorumlusuyum.
O niye ya?
İzin veremem Bilal. Kendini bu şekilde harcamana izin veremem. Böyle bir adam olmana izin veremem. Veremem kardeşim. Daha fazla dibe batmana izin veremem.
Şerif gel bir gel. Sorumlusu benim ne demek? Sorumlusu benim ne demek Şerif?
Çünkü kim olduğunu bulmaktan daha zoru var. Bulduğunla baş etmek.
Terzi! Hüseyin çık!
Bir şey mi istedin?
Çekil önümden Şerif, alacağım var Hüseyin'den.
Hüseyin bir şey vermeyecek sana. Alamazsın.
Alırım.
Alamazsın Sarı.
Alırım Şerif.
Ne yapacaksın? Vuracak mısın bana? Öyle mi geçeceksin beni?
Benim derdim seninle değil Şerif. Çekil yolumdan.
Ama benim senle. Böyle bir adam olmana izin vermem. Bu sen değilsin Sarı.
Değilim evet. Ben o azarladığın küçük çocuk değilim.
Benim yüzümden böylesin.
Ne diyorsun ya? Ne şifreli mifreli konuşuyorsun? Var mı diyecek bir şeyin? Varsa söyle, yoksa çekil önümden.
Çekilmeyeceğim kardeşim. İzin vermem artık.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Karşımda mı duracağım böyle? Bu kadar mı önemli bu terzi senin için?
Değil. Ama sen önemlisin. Bırakmayacağım seni bir daha Bilal. Bırakmam.
Sen bilirsin. Ben diyeceğimi dedim. Sen bilirsin.
Böyle mi olacaksınız artık? Böyle mi oldunuz siz ya? Ecevit bana bak. Bana bak. Ben bir daha kendim için sana gelmem. Senin için diyorum. Bilal için. İkiniz için yani. Tamam ben de kızıyorum Bilal'e ama böyle olmaz Ecevit. Karşı karşıya geldiniz baksana.
Bir şey yapmam lazım abi. Giderek kayboldu Bilal. Engel olmam lazım.
Karşısında durarak mı? Eskiden arkasında dururdun. Yanında. Sen ne zaman karşısına geçtin Ecevit?
İbo anlatmıştı. Deli etmiş bir gün seni. Ayrılacağım senden demişsin Bilal'e. Sinirle. Bu yukarı mahalleyi nasıl sataşmışsa öldüresiye de öldürmüş kendini deli.
Evet de ne alaka?
Sonra çok eskiden ben buradan ilk gittiğimde bir ay kavga çıkarmış okulda. Dayak yemiş, dayak atmış. Her gün disiplinlik olmuş. Sen de biliyorsun yani. Biri tutmazsa yanlış yola sapar Bilal. Birinin tutması lazım. Bizim tutmamız lazım. Onun için karşısında durmam gerekiyorsa öyle yapacağım. Biz de bırakırsak kaybolur. Bırakmayacağım.